Herkese merhaba. Bugünkü konumuz konsolda mouse ve klavye kullanımı. Bana sıklıkla sorulan bu konuyu ben de araştırdım sizler için. Bir ön araştırma yaptım. Gerçi işin açıkçası ben de çok bilmiyorum. Yani birlikte test edeceğiz, birlikte göreceğiz arkadaşlar, birlikte keşfedeceğiz. Videomuz sohbet muhabbet eşliğinde olacak. Oyunlar oynarken ve test ederken anlık olarak olumlu ya da olumsuz düşüncelerimi size aktaracağım. Bunun yanında video sonunda da konsolda klavye ve mouse kullanımı konusundaki genel düşüncelerimden de bahsedeceğim. Özellikle P C'den bilgisayar oyunculuğundan konsol oyunculuğuna geçen oyuncu arkadaşlarımızın Gamepad'e belli bir alışma süreçleri var. Bu süreç bazen birkaç gün, bazen birkaç hafta, bazen daha fazla uzun sürebiliyor. Hiç alışamadım diyen kardeşimiz de çıkabiliyor tabii ki. Benim düşüncem oynayarak, deneyim sağlayarak kesinlikle bu sınırın aşılacağı, adapte olunabileceği konusunda düşüncem var. Bunun yanında ben şahsi olarak da shooter ve F P S oyunları klavye mouse'tan daha iyi oynuyorum. Yani gamepad'de daha rahat ediyorum arkadaşlar. Bugünkü testimizi PlayStation beş üzerinden yapacağız. PlayStation'da çalışan otuz tane oyunumuz var. Oyunların listesini açıklama bölümüne bırakıyorum. Bu oyunlar arasında dikkatimi çeken ve popüler olan birkaç tane oyunu indirdim. Bunları test edeceğiz. Listede dikkatimi çeken oyunlardan Ark Survival Evolved, Call of Duty Modern Warfare iki, Warzone, hatta listede aklıma gelenlerden başka ne vardı? Cities Skylines, Death Stranding, Elden Ring, Final Fantasy on dört, Fortnite, Immortal Fenyx Rising, Minecraft, Overwatch, Splitgate ve Witcher üçe kadar birçok değerli oyun var. Bunun yanında bu videodan sonra Xbox için ayrı bir video hazırlayacağım. yüzün üzerinde oyun var orada. Ayrıca konsol arasında deneyim farkı var mı? Bunlardan da bahsedeceğiz. Yani Xbox için ayrı bir video gelecek. Bugünkü testimizde halihazırda kullanmakta olduğum klavye Razer Deathstalker V iki Pro ve Razer Naga Pro Mouse'la yapacağız. Lütfen siz de kullandığınız mouse ve klavye modellerini benim listem dışında oynadığınız oyunlar varsa onların da isimlerini arkadaşlar yorumlara paylaşın ki daha fazla bilgi sahibi olalım. Şimdi klavye mouse'umuzu PlayStation beşe takalım. Ondan sonra testimize geçelim. Teste geçmeden önce sizden rica ediyorum arkadaşlar. Abone olarak, beğeni butonuna basarak ve yorum ekleyerek, yorumunuz yoksa selam göndererek bana destek olabilirsiniz. İnanın çok mutlu olurum. Bakalım klavye mouse bize neler yaşayacak. Keyifli seyirler diliyorum. Öncelikle klavye ve mouse'umuzu PlayStation beşe bağladık. Kablolu bir bağlantı tercih ettim. Daha doğrusu tercih etmek zorunda kaldım. Klavye kablosu olarak görmüyor. E, kablo olarak bağlantıyı yaptım arkadaşlar. Bir diğer sebep de zaten arkadaşlar kablolu bağlantı özellikle rekabetçi oyunlarda. Çünkü genelde F P S ve shooter'lar için biz mouse klavye kullanıyoruz. Tabii ki tepkime süresi çok önemli. Milisaniyeler bizim için çok değerli. O yüzden kablolu bağlantıyı tercih ettim arkadaşlar burada. Bunun haricinde zaten klavye ve mouse'u kullanabileceğiniz bir masaya, sehpaya ya da işte monitör karşısında bir düzeneye ihtiyacınız var. Bunu da dikkat almak gerekiyor. PlayStation beşimiz açık. Kontrol cihazı P S düğmesine basın. Direkt klavye mouse görmüyor. Tamam, bastık abi. Profil seç. Seçtim. Hadi bakalım. Bekliyoruz. <laughs> Ulan klavye mouse patlattık mı makine, ne yaptık? Biraz tanıması uzun sürdü ama klavye kim tarafından kullanılıyor? Evet. Bakalım Enter işe yarayacak mı klavyede? Konsolog tarafından klavyeyi konsolog kullanıyor. Bakın sağ yukarıda mouse, klavye, gamepad sağ yukarıda göründü. Üçünü de tanıdı arkadaşlar. Tanıdı. Çok mutluyuz şu anda. <laughs> Üçünü de tanıdı. Klavyeden, ah evet. Klavyenin artı tuşunda, yani normal ok yönleriyle arkadaşlar.
Gezebiliyorum şu anda. Klavyemiz çalışıyor. Şimdi bir oyunumuza girelim. Deneyelim bakalım neler olacak. Ee, şu anda burada bu ekranda herhangi bir mouse'la ilgili bir şey çalışmıyor. Zaten işletim sistemi olarak da bir Windows gibi bir işletim sistemine sahip değil. Bu ana menüde zaten mouse kullanılmasını beklemeyiz. Ama klavye çalışıyor arkadaşlar. Ne yapalım? Call of Duty, Warzone iki nokta sıfır ya da Modern Warfare. İkisi de aynı oyun arkadaşlar. Girelim. Warzone biliyorsunuz ücretsiz olanı. Deneyelim. Ben de heyecanlıyım. Şöyle Enter'a basalım. Aynı bilgisayardaki gibi aynen işe yaradı. <laughs> Arkadaşlar bilgisayar gibi şu anda klavyeyi kullanıyorum. Gamepad bir kenarda bıraktım. Yine klavyenin artı tuşlarından oynuyorum. Bu arada mouse. Aa bakın. Hemen sağ yukarıda köşede mouse'umun ikonunu görebiliyorsunuz. Benim hemen facecam'in üzerine. Şu anda aynı P C gibi mouse'u da kullanabiliyorum. Evet, şu anda mouse'dayım. Mesela buraya girdim. Escape'de geri çıkabiliyor muyum? Geri çıkabiliyorum aynen. Bütün her şey çalışıyor abi. Bu arada mouse'un üzerindeki roll var ya arkadaşlar, çevirme, sayfa çevirme, o da şu anda işe yarıyor. Aynı P C'deki gibi. Hadi bakalım. Silahlarımızı seçtik. Bakın sol tarafta Your Squad'ın hemen altında profil resminin altında mouse görünüyor. Yani fareyi tanıdı. Muhtemelen diğer arkadaşlarım da mouse kullanan kişiler ekleyebilir. Ona göre match yapabilir. Göreceğiz bakalım. Şu ana kadar her şey yolunda gitti. PlayStation ana menüsünde klavye kullanabildik. Bunun yanında oyunun ana menüsünde hem klavye hem de mouse kullanabildik. Evet. Şu anda cross platformdan açmıştım. Bakın bilgisayar da geldi. Her, hep herkes mouse kullanıyor. Haydi bakalım. En heyecanlı yer kaldı. Bakalım oyun içinde ne olacak? Oyun içinde klavye mouse çalışacak mı? Zaten Warzone'da Call of Duty serilerinde çalışmazsa hiçbir oyunda çalışmaz. <laughs> Düşüncem o. Ama performansı nasıl olacak? Merak ediyorum.
Welcome to Al Mazrah.
Haydi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Ay süper ya. Evet.
Moving to my mark. Contract marked.
Taking fire!
Süper. Oyunumuz başladı. Şu anda klavye mouse her şeyi görüyor. Çok çok iyi görüyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir ana menüye bakmak istiyorum, ayarlara. Keyboard, keyboard mouse ayarları var. Bakın zaten W A S D olarak görüyor. Mouse hassasiyeti.
Ultra One, we have P I D on the wanted Las Almas smuggler Romero.
Oyunun ana menüsündeki mouse hassasiyeti. Her şey ayarlanıyor.
Marking his location on your T A C maps.
Şu anda her şey görüyor.
You have execute authority.
Bakalım. E, tuş dizilimi orijinal P C'deki gibi arkadaşlar. Shift ile koşuyor. Space ile bakayım. Space ile zıplıyor. C ile çömelme. Her şey aynı.
Ultra One, be advised you're approaching the target's location now.
Bu arada tuşları da bilmiyorum ben P C'de. <laughs> Bakalım. Klavye mouse ile ilgili şu anda her şey çalışmakta. Her şey aktif olarak çalışıyor. Çok ince ayar yapabiliyorsunuz. Bu çok iyi. Şu anda klavye mouse bağlantısını tamamladık. Her şekilde her şeyle çalışıyor arkadaşlar. Shift koşma. Evet, R reload. C çömelme. Space zıplama. Her şey çalışıyor arkadaşlar. Mouse'un sol tarafında tuşlar var. Sol yüzeyinde arkadaşlar. Sol yüzeyinde tuşlar var. Onlar da çalışıyor. E, tabii e, benimkinde fazla tuş var. Şu anda silah sayısına göre hepsinin çalıştığını söyleyemem. Evet.
Contacto! Todos los Victors, avancen! Down. Push up.
Abi çok iyi ya. Yani klavye mouse oynamak bambaşka.
Free! They're armored! Target the helmets! They're weak! They're using shields!
Todo despejado, comandante.
Yellow, vámonos a los refugio! Clear! Then we need to move! On us! Cover, cover! Get to cover and return fire!
Nişan almak çok rahat arkadaşlar. Aşırı kolay yani.
Salieron, carnal.
Tío nel chaleco.
Get behind the rocks! Suppress by fire and we advance.
Yani kontrol çok çok iyi.
Comes up!
Control, Víctor uno. Solicito extracción inmediata en el puente de Río de las Almas. ¿Me escuchan? Control, ¿me escuchan?
Attığınızı vuruyorsunuz abi.
Bakın abi. Vallahi keklik avlıyormuş gibi avlıyoruz klavye mouse.
I've got ammo.
Yani en ince noktalarda, en şiddetli çatışmalarda dahi çok çok avantaj sağlıyor tabii ki klavye mouse. Call of Duty Modern Warfare iki ve Warzone ikide klavye ve mouse yüzde yüz olarak çalışıyor. yüzde doksan dokuz değil, yüzde yüz olarak tam performanslı tüm ayarlarına kadar, ince ayarlarına kadar hepsinin tam uyumuyla kullanılabiliyor. Bakalım diğer oyunlarda nasıl performans verecek, geçip görelim. Sıradaki oyunumuz Cities Skylines. Yine listemizde olan oyunlardan Enter'a basıyorum. Enter. Klavyeden Enter'a basarak oyunumuza girdik. Şimdi özellikle simülasyon ve strateji oyunlarında, bu tarz oyunlarda e, klavye mouse kullanımı çok önemli. Çünkü P C tarafının önemli avantajlarından bir tanesi o. Hem F P S oyunlarında hem de strateji oyunlarında e, gerçekten klavye mouse'un avantajları büyük arkadaşlar. Aha, bakın mouse ikonu geldi. Evet arkadaşlar, şu anda menüyü <laughs> menüyü mouse, mouse'la geziyorum. Görüyorsunuz. Evet, kapattık. Şimdi sahil kenarındayız. Şu anda klavyeyle hareket ediyorum. Evet. Klavyeyle hareket ediyorum arkadaşlar. Mouse'um çalışıyor. Alttaki bütün ikonları gezebiliyorum. Bakın. Bütün ikonları gezebiliyorum. Ayrıca mouse'un tekeriyle de, roll tekeriyle de arkadaşlar zoom yapabiliyorum. Out yapabiliyorum. Güzel. Tamam. Bakın. Şöyle maksat göstermek. Her yöne mouse'un verdiği özgürlükle arkadaşlar ince ayar yaparak özgürce dilediğimce yolumu yapabiliyorum. Ya da işte buldozerimi kullanabiliyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Sadece şey ayarlardan şeye bakmak istiyorum. Şimdi sistemin aynı P C'deki orijinal klavye mouse tuşlar ataması var. E, mouse'un arkadaşlar mesela üzerinde ekstra fonksiyon tuşları var. Bu gibi strateji oyunlarında ya da M M O R P G gibi oyunlarda işte yandaki tuşların da çalışmasını isteriz tabii ki. Burada bir ayar var mı? Ha, bunları istediğimiz, istediğimiz tuşa atayabiliyoruz. Evet. Klavye ile ilgili ayarlar var. E, mouse ile ilgili ayar göremedim. Mouse'daki ana tuşlar çalışıyor ama hani ekstra fonksiyon tuşlarına Atama yapabilecek miyim diye baktım. Şu anda göremedim. Klavyeye yapabiliyoruz, mouse'a yapamıyoruz. Bu oyunun kontrol ayarlar menüsünden klavyenin tuş takımlarını atayabildik. Farklı farklı değiştirebildik ama aynı şeyi mouse için yapamadık. Mouse'un yanında sol tarafında fonksiyon tuşları var. Onları atayamadım. Hatırlarsanız Call of Duty'de onlar otomatik olarak atandı. Demek ki burada şunu anlayabiliyoruz ki oyun yapımcısına da bağlı. Yani bunlar biraz da oyun yapımcısına bağlı. Bir sürü tuş var arkadaşlar. Yan fonksiyon tuşları var. Onların kullanmasını isterdim. Bu arada daha önceki videolardan gören kardeşim de sormuş. Abi işte o kadar mouse'un üzerinde tuşlar ne işe yarıyor? Nasıl bir mouse diye. Arkadaşlar Naga Pro kullanıyorum. Hatta şöyle göstereyim hemen size. Üzerinde birçok tuşu olan ve farklı farklı fonksiyonlara sahip bir mouse arkadaşlar Naga Pro. Yani aslında bu tuşların hepsi kullanılmıyor tabii. Mesela demin bir önceki oyunda Call of Duty'de birinci tuş, birinci silah, ikinci tuş, ikinci silah gibiydi. Tabii bu normalde arkadaşlar M M O R P G oyunlarda mesela şu düzenek M M O R P G için bunlar değişebiliyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın iki tane parçası var. E mesela bu M M O R P G iken bunu değiştirebiliyorsunuz. Manyetik zaten. Şöyle tak diye çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Tak diye parçası çıkıyor. Ve daha sonrasında mesela rol yapma oyunları için bunu takabiliyorsunuz. Hemen devreye giriyor. Rol yapma oyunundan sonra çıkartabiliyorsunuz. İşte F P S oyunları için çok fazla fonksiyon olmayan F P S oyunu mouse'da oluyor arkadaşlar. Farklı farklı kullanabiliyorsunuz. Yorumlardan sürekli abi o nasıl mouse diyen kardeşimin de kafasını rahatlattığımı düşünüyorum. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Bakalım sıradaki oyunumuz ne? Sıra geldi Fortnite'a. Enter. Fortnite'ın menüsündeyiz ve klavye mouse çalışıyor. Şöyle bir deneyimim oldu. Fortnite'da, Fortnite'ın ana menüsünde arkadaşlar Gamepad ile mouse aynı anda açık olduğunda bir çakışma yapıyor. Kontrol deliriyor, karışıyor. O yüzden yapmanız gereken tek şey DualSense'ı kapatmak. DualSense'ı kapattıktan sonra şu anda P C gibi aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Hemen şöyle ayarlara gidip bakmak istiyorum. Ayarlar menüsüne geldik. Şu ana kadar gördüğüm en detaylı klavye ve mouse ayarlarına sahip oyunlardan bir tanesi. Burada bakın klavye atamalarını görebiliyorsunuz, ayrı ayrı yapabiliyorsunuz. Şu anda mouse'la zaten geziyorum P C gibi. Aynı zamanda klavye mouse ayarlarına girdiğinizde burada mouse'un hem yatay hem dikey bütün hassasiyet ayarları, dürbün hassasiyeti, hedef alma hassasiyeti, inşa etme hassasiyeti gibi birçok bütün detayları ayrı ayrı yapabiliyorsunuz. Çok güzel, aynı P C gibi. Hadi bakalım bir de oyuna girelim, orada görelim. Evet, klavye, mouse her şey on numara çalışıyor arkadaşlar. Hakimiyet çok iyi. Yani gamepad'lerde en büyük olaylardan bir tanesi, sıkıntılardan bir tanesi arkadaşlar. Bir yöne giderken ya da bir yöne bakarken birden, e, yönünüzü aniden hızlı şekilde değiştirememek ya da birden arkanıza bakamamak. Bu hakimiyet konusunda biraz zayıflık getiriyordu. Artık o devirlere son. İnanmıyorum. Ha, ulan şansa bak ha. <laughs> Ulan elimde silah yok. İçeri girdim. Muhabbete bakın.
İşte bu. Evet. Evet. <laughs> Klavye mouse. Harika. Klavye mouse yüzde yüz Fortnite uyumuyla başarı gösterdi. Konsollarda mouse ve klavye kullanımı ile ilgili oyun testlerimizi tamamladık. Şimdi son söze geldik. Biliyorsunuz incelememizi PlayStation beş üzerinden yaptık. Xbox için de hazırlık yapıyorum arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken ben de Xbox videosunu hazırlayacağım ve en kısa sürede size göndereceğim. Ben de merak ediyorum bakalım Xbox'ta nasıl bir performans gösterecek. P C üzerinden sıklıkla klavye ve mouse oynayan birisi olarak PlayStation beşte hissettiğim şey P C ile aynı. Yani hiçbir fark yok arkadaşlar. Şöyle söyleyebilirim ki bilgisayar kasasının oraya PlayStation beş koyun. Ama bağlantının PlayStation beş olduğunu söylemeyin. Buraya klavye ve mouse otursun. Bir oyuncu bunu anlaması mümkün değil. Anlayabileceği tek şey ayarlar menüsüne girip işte bilgisayar özel grafik ayarlarıyla ilgili menülerden anca anlayabilir. Onun haricinde hiçbir şey anlayamaz. Birebir aynı şekilde aynı uyumlulukta çalışıyor. Ben çok memnun kaldım bu konuda. Performansı gerçekten çok iyi. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz ki PlayStation'da otuz tane uyumlu oyun var. Bunun dışındaki oyunlar şu anda çalışmıyor. Demek ki yapımcıya bağlı. Yani PlayStation uyumlu ama oyunlar uyumlu değil. Yani uyumlu olan oyunlar da tam çalışıyor. Çok güzel bir şekilde, performanslı bir şekilde sonuç alınıyor arkadaşlar, çalışıyor. Benim kullandığım klavye mouse'u söylemiştim zaten. Razer Deathstalker V iki Pro ve Naga Pro mouse kullanıyorum arkadaşlar. Bunları zaten yoruma yazarım. Bunun haricinde sizin kullandığınız mouse ve klavye hangi modeller arkadaşlar? Bunun haricinde bu liste dışında herhangi bir oyun keşfedebildiniz mi? Oyun oynadınız mı? Bunu da paylaşırsanız yorumlara daha fazla uyumlu oyun ve klavye mouse modelleri de keşfetmiş oluruz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İstekleriniz olsa yorumlara bekliyorum. Abone olmayan kardeşlerim abone olarak desteklerini gösterebilirler. Bunun yanında beğeni butonuna basarsanız tabii ki beğendiyseniz çok mutlu olurum gerçekten. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.